Var.
Ne haber Yalı Çapkını?
Ne haber? Var.
Ne haber Yalı Çapkını?
Ne haber? Var.
Ne haber Yalı Çapkını?
Ne haber?
Herkese merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Artık yeni bölüme dakikalar kaldı. Az sonra yeni bölüm başlıyor. Herkes yeni bölümü heyecanla bekliyor. Yalı Çapkını 15. bölüm kamera arkasından yepyeni kareleri sizler için hazırladık. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın.